Merhaba arkadaşlar. Ben Nasıl Yapılır kanalından Atilla Çelebi. Bugün sizlere bilgisayar sisteminizin sahip olduğu donanım özelliklerini ve üzerinde yüklü olan işletim sistemini nasıl görebileceğinizi, bunlar hakkında nasıl bilgi alabileceğinizi göstereceğim. Bunun için masaüstümüzde yer alan bu bilgisayar simgesinin üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Açılan menüden özellikler sekmesine gelip tıklayarak bilgisayar sistemimizin sahip olduğu donanım özellikleri ve işletim sistemi hakkında bilgi veren sayfayı açıyoruz. Bu sayfada verilen bilgiler 5 bölümden oluşuyor. İlk bölüm Windows sürümü. Bu bölümde bilgisayarımızın üzerinde yüklü olan işletim sistemi hakkında bilgi veriliyor. Bizim incelediğimiz bu sistemde Windows 10 Pro yüklüymüş. Bunun hemen altında sistem kısmı yer alıyor. Sistem kısmında bilgisayarımızın anakart üreticisi Asus firmasının bir anakartı varmış. İşlemcinin özellikleri i3 bir işlemci var. Yüklü olan RAM bellek miktarı 6 GB RAM belleğimiz var. Sistem türü 64 bit x64 tabanlı işlemci. Yani 64 bit işletim sistemi kurulmuş. Eğer işletim sistemimiz 32 bit olsaydı 32 bit işletim sistemi x86 tabanlı işlemci yazacaktı burada. Kalem ve dokunma girdi aygıtı var mı yok mu konusunda bilgi veren kalem ve dokunma sekmesi bölümü. Bu incelediğimiz sistemde bu görüntü biriminde kalem girdisi ve dokunarak giriş yokmuş. Üçüncü bölümde anakartı üreten firmanın bilgileri yer alıyor. Telefon, destek saatleri ve çalışma günleri, web sitesi. Bu bazı sistemlerde gözüküyor, bazılarında gözükmüyor. Nedenini bilemiyorum. Bilgisayar adı, etki alanı ve çalışma grubu ayarları hakkında bilgi veren bölüm. Bu bölümde bilgisayarımızın adını, tam adını, eğer girilmişse bilgisayar açıklamasını ve bir etki alanında mı, çalışma grubunda mı, etki alanı veya çalışma grubundaysa bunun adını görebileceğimiz bölüm. Bu bölümün hemen sağ tarafında ayarları değiştir kısmı var. Bu linke tıklayarak buradaki bilgileri değiştirebiliriz. Hemen tıklayıp görelim. Gördüğünüz gibi gelen ekranda bilgisayar tanımı. Buraya eğer evde kullanılan bir bilgisayarsa işte Ece'nin bilgisayarı demiş, mutfak bilgisayarı demiş. Bu tarz bir açıklama girilebilir veya bir firmada, işletmede kullanılıyorsa, muhasebe departmanındaysa muhasebe bilgisayarı denilebilir. Finans departmanındaysa finans bilgisayarı denilebilir. Birden çok bilgisayar varsa finans 01, finans 02 denilebilir. Finans kullanıcı adı, finans işte Atilla denilebilir. Buraya girilen bilgiler Şuradaki özet kısmında bilgisayar açıklaması kısmında gözükür. Bilgisayarımızın tam adını, bir etki alanında mı çalışma grubunda mı olduğunu gösteren kısımlar. Ağ kimliği düğmesine tıklayarak bilgisayarımızı bir etki alanına veya bir work gruba sihirbaz yardımıyla ekleyebiliriz. Tıkladığımız zaman bizi yönlendirir. İşte bu bilgisayar iş ağının bir parçası. Bunu işteki diğer bilgisayarlara bağlamak için kullanıyorum. Bu bir ev bilgisayarı. Bir iş ağının parçası değil. Size uygun olan seçeneği seçerek ileri diyebilirsiniz. Şirket etki alanı olan bir ağ kullanıyor. Yani domain ortamı. Şirket etki alanı olmayan bir ağ kullanıyor. Yani workgroup ortamı. Burada çalışma grubunun adını girip ileri dediğimiz zaman bu değişiklikleri uygulamak için bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Biz burada iptal diyerek çıkıyoruz değişiklikleri yapmadan. Altta ise değiştir düğmesi var. Bu düğme yardımı ile bilgisayarımızı yeniden adlandırabiliriz. Yukarıdaki ağ kimliği sihirbazıyla yaptığımız işlemleri burada el ile yapabiliriz. Hemen tıklayarak görelim. Gördüğünüz gibi burada bilgisayarımızın ismini değiştirebiliriz. Çalışma grubundan etki alanını alabiliriz. Veya etki alanındaysa çalışma grubunu alabiliriz. Tamam dediğimiz zaman bu değişiklikler etkin hale gelecektir. Biz iptal diyerek çıkıyoruz. Burada da kapat diyoruz. Sonra yeniden başlat diyoruz. En altta ise Windows etkinleştirme sekmesi var. Burada yüklü olan işletim sisteminizin etkinleştirilip etkinleştirilmediğini görebilirsiniz. Buradaki incelediğimiz sistemde Windows etkinleştirilmiş. Bunun da sağ tarafına gidersek ürün anahtarını değiştir sekmesi var. Linki var daha doğrusu. Bu linke tıkladığımız zaman ürün anahtarını değiştirmek için bize gerekli olan pencereyi açıyor. Burada ürün anahtarımızı girip sonraki diyerek devam ettiğimiz zaman ürün anahtarımız değiştirilir. Buradan da iptal diyerek çıkıyoruz. Windows işletim sistemlerinde bilgisayarımızın özelliklerini, üzerinde yüklü olan işletim sistemini 32 bit mi 64 bit mi olduğunu bu şekilde görebiliriz. Bilgisayarınız üzerindeki donanım hakkında daha fazla bilgi almak ister iseniz daha önceden hazırladığımız CPU-Z videomuzu izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza destek olmak için beğenebilir ve abone olabilirsiniz. İyi günler dileriz.